Arkadaşlar şimdi geldim. Ama yavaş kayacağım bu arada. Sen tutsana ya. Yapamıyorum.
Aa, tamam arkadaşlar, sonra size çok güzel bir şey yapacağım. Pembe
Beni tutsana.
Gösteriyorum işte.
Aşağı aşağı aşağı. Hoppa.
Şimdi size çok güzel bir şey yapacağım. Durun.
Ver şimdi sen kay. Ver şimdi sen kay.
Hayır, şöyle bir şey yapacağım. Çık sen.
Arkadaşlar.
Evet, indim.
Ben de yapayım mı? Dur. Ben de yapayım.
Ama iyi tutman lazım. Antrenman yapıyorum.
Hoppa.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oh. Tamam.
Şimdi beni göster. Antrenman nasıl yapıyorum? Git şuraya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu top biraz patlak olduğu için iyi yapamıyorum ama ben normalde iyi voleybol oynuyorum.
Evet, şimdi diğer konumuza geçiyoruz. ASMR.
İlk önce sen yapacaksın, sonra ben. Zaten videomuzun daha ezanın yapmasına çok var. O yüzden
Daha bitireceğiz birazdan, çok olmaz ki. Evet, geçiyoruz. Ses ses.
Sonra Zepeto'yu yapacağız arkadaşlar.
Onu yarın yaparız ya. Tamam arkadaşlar, şimdi squishy'leri göstereceğim.
Sıra bende.
Göstereceğim.
Ama sıra bende.
Göstereceğim, yapmayacağım ki. Bakın birincisi böyle. İkincisi benim en sevdiğim böyle.
Arkası da var.
Evet, şöyle Maya. Özgüç TV'deki Maya. Şimdi bu Surge. Arkasında Surge yazıyor.
Surge.
Şöyle Hello Kitty.
Arkasında da çiçek var. Ben yaptım onu.
Evet. Onu da arkadaşım yaptı. Şimdi de tung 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 sahur. Bakın.
Tung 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 sahur.
Bakın arkasında tung sahur yazıyor.
Tung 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 sahur.
Bu da beyaz normal. Ay. Beyaz normal.
Bu da
<laughs> Beyaz normal.
işte hiçbir şey yok bunda.
Yo, bir şey var. Bakın bu şempanzini bananini. Arkası boş.
Şempanzini bananini.
Evet, şimdi sıra sende. ASMR yap. Sonra video bitsin.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Sizleri seviyorum. Şimdi kapanışı yapacağız.
Dur dur, kapanış şöyle değil.
Şimdi koyacağız ve kapanışı yapacağız arkadaşlar.
Dur bekle. Evet, abone oldu. Dur dur.
Sen
Ya öyle demeyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tem tuşuna.